Evet, merhabalar. Eee, veri tabanı dersleriyle ilgili e, size normal e, normal formlardan bahsedeceğim ve e, fonksiyonel bağımlılıklara da değinmiş olacağım bunu anlatırken. Şimdi normal formlar neden var? Normal formlar e, biz veri tabanımızı e, hazırlarken e, hata payından, bağımlılıklardan sıyrılmaya çalışıyoruz, kurtulmaya çalışıyoruz ki işte bağımlılıklar çünkü hatalara sebep olabiliyor. E, işte e, yükleme, e, insert, update, delete, yükleme, güncelleme, silme hatalarına sebep olabiliyor. E, bu yüzden normal formları e, kullanıyoruz. Ancak normal form arttıkça bir, iki, üç, üç buçuk dediğimiz B C N F, sonra dört, beş, altı da var tabi. E, yükseldikçe e, bazı işlemlerin performansları düşüyor. Bu yüzden denormalizasyon dediğimiz bir alt formları düşürme de yapabiliyoruz. Şimdi başlayalım. Bir, e, birinci normal form nedir? Aynı tablo içinde tekrarlayan kolonlar bulunmaz. Bu arada Başkent Üniversitesi'nin e, P D F'sini kullanıyorum. Teşekkürler ona da. E, aynı tablo içinde tekrarlayan kolonlar bulunmaz. Ne demek bu? Öğrenci no. Örneğin işte çok üstünde durmayacağım ama öğrenci numarası e, başka bir yerde işte hmm, öğrenci e, numarasını tekrar etmek falan gibi ya da öğrenci adı, e, katılımcı adı gibi adlarını tekrar etmesini e, engellemek için yapılır. Her kolonda yalnızca bir değer bulunur. Birkaç değer bulunmaz. Burada gördüğünüz gibi her satır bir eşsiz anahtarla tanımlanmalıdır. Bu da P K dediğimiz birincil anahtarla her anahtarın bir indeks işaretçisi olması lazım ki daha hızlı erişebilelim. iki N F var. İki normal formun ilk normal form üzerinde tek kuralı vardır. E, bu arada iki N F bir N F olmalıdır. Ayrıca anahtar olarak tanımlanabilecek bir anahtara bütün diğer kolonların tam bağ-, bağlı olması ve herhangi bir alt kümesine bağlı olmaması gerekmektedir. Burada bakarsak müşteri numarası var, müşteri adı var. Aynı zamanda, e, satış numarası var ve tutar var. Şimdi satışlar tablosunda, e, burada birbiriyle bağımlı, e, olmaması gereken şeyler görebiliyoruz. Yani müşteri adıyla müşteri numarası bağlı ancak, e, satış numarasıyla tutar bağlı olacak. Bu satış numarası, mesela tutarın müşteri numarasıyla alakası var ama müşteri adının, e, S N O ile bir satış numarasıyla bir alakası yok. Bunları, e, bu şekilde, e, ayırarak, e, iki N F hale getiriyoruz. üç N F'e bakarsak, e, önce iki N F yapmalıyız. Daha sonra da anahtar olmayan hiçbir kolon bir diğerine, yani anahtar olmayan başka bir kolona bağlı olmamalı. Ya da geçişken fonksiyonel bir bağımlı, yani translational functional dependency olmamalıdır. Başka bir deyişle her kolon eşsiz anahtara tam bağlı olmak zorundadır. Veri tekrarını azaltmayı amaçlar. Ee, üç, üç N F şartlarına uydurabilmek için anahtar olmayan ve eşsiz anahtara tam bağımlı olmayan tüm kolonları kaldırmalıyız. Ee, Bu arada functional dependency nedir? Functional dependency şudur. E, biz e, tablolarımızla ilgili işlemler yaparken, bağımlılıklarına bakarken, çünkü demiştim hatırlarsanız, bağımlılık e, oldu mu hatalara sebep olabiliyor. E, bu kolonlara baktığımızda, bu hatalı tabii, şunu, şuna bakalım. Kolonlara baktığımızda bu kolonları bir harfle gösterip, örneğin M, M, yani M nokta, bu doğru bir gösterim değil tabii de. Mesela numara, ad diyelim. N, A, işte S, N ve T diyelim. Bunlar arasındaki ilişkileri göstermek için functional dependency'ye bakıyoruz. Örneğin şu şekilde. Ee, işte S S N N D I D'ye bağlıdır. D I D L O T'a bağlıysa S S N N L O T'a bağlıdır gibi bu şekilde işlemler yapabiliyoruz. Bunların kuralları da var. Ee, Armstrong aksiyomları, reflexivity, Y, X'i kapsarsa, Y kolon ismi X kolonunu kaplar, kapsamaktaysa o zaman Y e, ok X yazıyoruz. Augmentation, augmentation var. X, Y ise e, iki tarafı Z ile çarpabiliyoruz. Mantıktaki gibi herhangi bir Z için. E, transitivity X, Y ise Y ve Z ise X de Z'dir diyebiliyoruz. Bir de şu var, union var. X, Y ise X, Z ise X, Y ve Z diyebiliyoruz. İkisine de ulaşabildiğimiz için bunu anahtar gibi düşünün. E, decomposition var. E, X, Y, Z ise ve X, Y ise X, Z olabiliyor. Bu da e, ayırıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Hemen üç N F'e bakalım. E, üç N F olması için iki N F olması lazım. Anahtar olmayan hiçbir kolon e, bağlı olmamalı. Bunu demin söyledik. Pardon. E, örneğine bakalım. E, müşteri, ürün adı, şehir, şehir kod, miktar. E, müşteri, ürün adı, miktar, müşteri, şehir, şehir kod. E, ikiye bölüyoruz yine. E, ne demiştik? Bağlı olmamalı. Hiçbir kolon değerine bağlı olmamalıdır. Ee, üç N F ile iki N F ile üç N F'in farkını tam olarak ayırt edemiyorum şu an. Ee, bu yüzden e, yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum hemen. <laughs> B C N F'e bakalım. üç nokta beş N F. E, veri tabanı üç N F olmalıdır. E, her determinant, yani belirleyici kolon aynı zamanda bir aday anahtarı olmalıdır. Aday anahtarı da candidate key denir. Functional dependency'nin sol tarafındaki kısımlarını kastedebiliriz. Bunlar primary key olabilir. E, e, primary key ve foreign key olabilir. Foreign key'ler de şey demek oluyor. X tablomuzda X I D'miz var. Y tablomuzda Y I D'miz var. Bu Y tablomuz X tablomuzun altında bir şey. Bunun alt alanı gibi düşünün. O e, Y tablomuzda X I D'yi de bulunduruyoruz ama işte Y, e, X I D'miz tam primary key olmamız, böyle ana indeksçimiz gibi düşünün. Ana işaretçimiz. E, diğer Y I D'mizde e, Foreign key'imiz oluyor. O da e, ana tabloyu gösteriyor, ana işaretçiyi gösteriyor. Determinant burada e, kolon kümesi, yani e, C I D, S I D gibi kastediyoruz. Yani I D'leri kastediyoruz burada determinant olarak. Sol taraftaki kendi key'leri gösteriyoruz. Foreign F beş N F var ama bunlar şu an için, için e, pratik değil. O yüzden e, gerek yok. E, bu kadar da hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar.